Cimbom Talk'tan herkese merhabalar. Bugün Ajax Galatasaray maçının ardından maç sonu değerlendirmesinde bulunacağız. Musa ile birlikteyiz. Musa merhabalar, hoş geldin.
Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Gönül isterdi ki mutlu bir dönüş yapalım ama maalesef elenmememize rağmen elenmiş kadar kötü hissediyorum ben Galatasaray taraftarı olarak. Birçok Galatasaray taraftarı da bu duyguları paylaşıyordur. Abi istersen sorularla başlayalım. Soru soru gidelim ve o şekilde cevaplayalım.
Tamam. O zaman ilk sorumuz şöyle gelsin. Maç sonunu bir değerlendirelim ve 8 maçın sonunda bir Galatasaray değerlendirmesi alalım senden.
Abi 8 maçın sonunda aslında Galatasaray değerlendirmesini, yani benim söyleyeceğim şeyi dün Mertens de söyledi maç sonu. Yani bunu biz zaten hep söylüyorduk. Yani şu an Dinamo Kiev maçında 3-1'den maçı 3-3'e çevirmeseydik, yani vermeseydi Okan Hoca, Galatasaray şu anda dün akşam çerezlerimizi çıkarmış, içeceklerimizi almış. Biz Ajax maçını keyifle izliyorduk. Fenerbahçe Beşiktaş falan izleyecektik hatta büyük ihtimalle. Ama maalesef olmadı. Hadi Ajax maçını geçtik, Rigas maçı. Sen 33. 31. 37. sıradaki takımlara 6 puan verirsen dün yaşanan senaryo yani kaçınılmaz olur. Ve bu noktada da oyuncu dinlendiremediğin için mesela bu maçta işte Yusuf'la, Efe'yle falan başlayıp bu çocuklara hem kazanma açısından bir adım atmış olurdun. Hem de kadronun rotasyonunu kullanmış olurdun. Rotasyona oyuncu sokmuş olurdun. Ama bunların hiçbirini yapamadık. Dün yine ölüm kalım mücadelesine çıktık ve Okan Hoca yine bir ölüm kalım mücadelesinde daha ölmüş oldu maalesef. Bununla ilgili aslında söyleyeceğimiz şeyler var ama Okan Hoca kısmında buna ekstra değiniriz. En kolay fikstür bence bizdeydi ya. Yani Lazio, Atletico Bilbao bunların hepsi bizden zor fikstüre sahipti. Fenerbahçe bile. Beşiktaş, Fenerbahçe. Ama Galatasaray 8 maç sonunda en çok gol atıp 19 gol atıp 14. olabilen herhalde tarihe geçer bu statüde böyle devam ederse yıllar boyunca. Yani şöyle düşün. Avrupa'dan bir teknik direktör. Bu Okan Buruk Galatasaray'ın başında 2 yıldır şampiyon oluyor. Bir bakayım ne yapıyor bu adam dese, bu kadar gol atıp da 14. bitiriyorsa takımı, demek ki bu adamda bir sıkıntı var derler yani. O yüzden Galatasaray'ın ilk 8 maçtaki röntgeni bence bu şekilde abi.
Peki hazır Efe, Akman, Yusuf demişken Ajax maçındaki kadro tercihini bir değerlendirelim.
Şimdi maça yani herkes Okan Hoca'nın 4-2-3-1 çıkacağını biliyordu. Ama herkesin, yani ben bir sürü Galatasaray taraftar kanalında böyle tarafsız spor, dijital medyadaki spor kanallarındaki yorumcuları da analizcileri de izledim. Yani herkesin beklentisi üçlü oynaması gerektiği yönündeydi ki ben de aynı şekilde düşünüyordum. Çünkü elinde üçlüye daha uygun bir kadro var. Neden? Üçlü oynadığın zaman kanat bek oynatacağın Barış ve Jelert var. Jelert sol kanat bekte mesela Galatasaray'a karşı geçen sene Şampiyonlar Ligi'nde haftanın takımına girmişti oynadığımız maçta.
Jelert sol bekte kullanabilirsin. Mesela dörtlünün sol beki veya sağ beki olarak Jelert zayıf. Ama üçlünün kanat beki olarak Jelert iyi bir alternatif ve kullanılabilir. Çünkü geçen sene Sparta Prag maçında yaşadığımız Berkan sol bek, Kaan Ayhan sağ bek kurgusunu bu maçta yine gördük. Ajax'ın da pırpır kanatları olduğunu düşünürsek beli dönmeyen Kaan ilk pozisyonda oyuna giren oyuncu Akboy'du galiba. Ona hemen faul yaptı çünkü atlıyor. Ya şimdi mesela biz de altyapıda genç yaşlarda bulunduk. Az çok şu öğretilir. Senden hızlıysa rakip hücumcu daha çok kontrollü savunma yaparsın. İlk hamleyi sen yapmazsın. Onun hamlesini bekler, müdahalede bulunursun, pozisyon alırsın, açısını kapatırsın. Ya Kaan Ayhan sen zaten ağır olduğunu biliyorsun ve biz seni hep neyinle övdük? İşte doğru yerde doğru pozisyon alan diye. Ama sen artık son maçlarda bu biraz da aslında mental bitkinliğin göstergesi. Her pozisyonda rakibi atlayamazsın. Kart görüyorsun. Prag maçında kırmızı kart gördün, turu verdik orada. Yani Fenerbahçe maçında mesela kırmızı görebilirdin. Maximin'e hemen atladın, faul yaptın ilk pozisyonda. Böyle oyuncular Kaan'ı yoruyor. Sen bu durumda üçlüce çıkmazsan, üçlü defansa geçtikten sonra Galatasaray mesela çok oyunun hakimiyetini eline aldı. Şimdi şey diyen olabilir, 2-0'dan sonra Ajax da geri çekildi, izin verdi. Hayır abi, öyle bir şey yok. Avrupa'da ya kimse sana buyur gel oyna demez. Çünkü Galatasaray gibi, Osimhen gibi silahı olan, her ne kadar eleştirsek de kötü de olsa, Batshuayi gibi, ne bileyim Mertens gibi silahları olan bir takıma kimse buyur gel oyna demez. O yüzden üçlüye geçtikten sonra ya bunun sağlamasını da şöyle yapacağım. Galatasaray üçlüye geçtikten sonra oyunun hakimi oldu. Okan Buruk da maçtan sonra şunu söyledi. Tottenham maçında oynadığımız üçlü ağzımızda bir tat bıraktı. İşte Morata transferine referans göstererek söyledi bunu ama biz zaman zaman üçlüye de oynayabiliriz. Buna uygun oyuncular olduğu takdirde dedi. Abi senin kadrona en uygun taktik üçlü defans şu an. Nelsson Danimarka milli takımında üçlü defansta oynuyor. Ve hani üçlünün oynadığın zaman takımda iyi oynuyor. Kaan'ı oynat, Nelsson oynatmıyorsun madem. Ortada Kaan, Davinson sağda, Abdülkerim solda. Bir sürü hani bunun varyasyonunu yapabilirsin. Sen yeter ki bunu oynat. Takım bu aşina olmadığı bir şey değil ki gördün. Hani dün Ajax maçında da hani şey yaptık. Hakim olduk oyuna. Ve şunu söylüyorum bak, Galatasaray gerçekten kötü oynadı dün. Ona rağmen galip gelebilirdi. Öyle saçma bir maçtı yani ve tamamen Barış Alper'in, yani şu maçla ilgili genel değerlendirmeye bunu da eklemek lazım. Barış Alper'in, Gabriel Sara'nın, Barış Alper'in müthiş çabası, Sara'nın elinden gelenin yani en iyisini yapması ve Osimhen'in birazcık nasıl söyleyeyim sakar bir çabası vardı bence. Çabalamıyor diyemeyiz. Osimhen gibi bir dünya yıldızı kendini parçalıyor. Bazı vuruş konusunda bir Icardi değil elbette. Ama mesela Icardi de olsa o pozisyonlara giremezsin. Öyle düşünmen lazım. Yani diğer maddelerde detayları zaten vereceğiz.
O zaman devam edelim. Okan Buruk'a karşı eleştirinin dozu artmaya başladı. Bunu neye bağlıyorsun?
Abi neye bağlıyorum? Okan Buruk çünkü ya şöyle, Okan Buruk'la ilgili yapılan eleştirilerin genel sebebi şu. Okan Buruk maçlardan sonra artık amiyane tabirle saçmalamaya başladı. Neden dersen? Çünkü eskiden biz Okan Buruk'u, yani bu kanaldaki videoları geriye gittiğinizde Okan Buruk'u öven, hatta kapak resimlerinde Okan Buruk olan çok fazla video var. O zamanlar Okan Buruk'la ilgili hep söylediğimiz şey şuydu. Okan Buruk maçlardan sonra, kötü oynanan maçlardan sonra özellikle, hatta iyi maçlardan sonra bile kötü sekansları anlatarak onu nasıl düzelteceğimiz, nasıl düzeltmemiz gerektiği, neler yapmamız gerektiğini anlatıyordu ve bu gerçekten saha içinde kalan taraftar grubunu bizim gibi tatmin ediyordu. Ya diyorduk bak hoca eksikleri görüyor, farkında. Biz o yüzden çığırtkanlık yapmayalım, yangın yapmayalım kısacası. Yangında yapmıyorduk. Çünkü diyorduk ki işte şu 5 dakika çok kötü oynadık. Hocanın oraya dikkat etmesi lazım. Senin maç esnasında izlerken aklından geçirdiğin kısımları Okan Buruk maçtan sonra hemen söylüyordu. Ve o taraftarın aklında kalmıyordu. Dolayısıyla taraftar bir sonraki maçta o eksiğin düzeldiğini görünce Okan Buruk'a saygı duyuyorsun. Ama gelinen noktada Okan Buruk takımın kötü gidişatını tamamen transfersizliğe, takımdaki kadronun yetersizliğine bağladı. Abi bir dakika o zaman ben burada duracağım. Çünkü bu takım sen geçen sene şampiyon olurken kenardan gelen Demirbay, kenardan gelen Berkan, ikinci yarı yani devre arası transfer edildi Berkan ya. Kenardan gelen Nelsson'la şampiyon olmadın mı? Bu oyuncular yine orada. Onun dışında aldırdığın Jelert. Bak Jelert kötü oyuncu değil. Bak vasat olabilir ama daha yaşı genç. Jelert'i kazanacaksın abi. 90+2'de oyuna sokarak Jelert'ten verim alamazsın. Bu oyuncunun özgüvene ihtiyacı var. Sen özgüven vermiyorsun ki. Mesela oyuncu bir şeyler yapmaya çalışıyor ama ayağına top geldiğindeki ürkekliği görebiliyorsun. Çünkü hocan sana güvenmiyor. Ya bu yaptığın her işte geçerli. Sen mesela işte sosyal medya işi yapıyorsun. Sana geliyor birisi diyor ki işte yanlış yapacaksın galiba. Sürekli böyle başında, hani gözü üstünde. Bir tane yaptığın zaman bir daha seninle çalışmayacağını biliyorsun. O yüzden diken üstünde bu iş yapılmaz abi. Jelert konusunda hoca kazanması gerekiyor. Berkan'ın performansı düşükse, Nelsson'un performansı düşükse, ya 2 sene bu takımı şampiyon yapan Nelsson nasıl tukaka oldu ya? Nasıl uygun değil senin oyununa? Yani şey gibi düşün. Sen burada işte dediğim gibi sosyal medya işi yapıyorsun. Bilgisayarın azıcık kastığı zaman yönetime diyorsun ki abi bana yeni bilgisayar alın. Olmuyor bu, artık kasıyor. Böyle mi yapıyoruz? Yani bu gerçekçi de değil. Gerçek hayatta da bağdaşmayan bir şey. Okan Hoca diyor ki Jelert'i aldık. Ha olmadı, tamam yeni bek gelsin. Abi ne demek ya? 9 milyon 11 milyona sen bek aldırıyorsun. Ondan sonra o gitsin bu gelsincilik oynuyorsun. Zaha geliyor, Zaha'ya gönderiyorsun. Hadi Zaha kötü karakterdi. Hadi Ziyech kötü karakterdi. Ama bunların hepsinden katkı aldın. Eğer kadrodan katkı alamıyorsan, Yusuf'u sen bir türlü rotasyona sokamıyorsan, Jelert'i sokamıyorsun. Hatta Efe Akman Kerem Demirbay kadar oynayamaz mı?
Efe Akman Berkan kadar oynayamaz mı? Ya da hani diğer maçlarda bütün diğer 11 oyuncularıyla birlikte oynayacak mı? Bütün yedeklerle birlikte Türkiye Kupası maçını Efe'yi çıkarırsan abi Efe'den verim alamazsın. Efe Torreira'yla, Sara'yla, Mertens'le, Icardi'yle, Osimhen'le oynayacak ki Efe gelişsin, Jelert gelişsin. Bu oyuncuları rotasyona sokamayan, faydalanamayan hocadır. Kimse kusura bakmasın. Okan Buruk'la ilgili de eleştirilerin dozunun artması soru cevabı özelinde budur abi.
Kesinlikle. Peki şuraya kadar çizdiğin tablodan yola çıkarak bundan sonraki süreçte Galatasaray neler bekliyor? Biraz kötüye giden bir süreç var. Transfer bu gidişatı durdurur mu?
Abi şimdi ben açıkçası dünkü maçtan sonra özellikle Okan Hoca'nın da açıklamalarından sonra yok işte ikili forvet oynadık 3-4-1-2 tadı damağımızda kaldı Tottenham maçı. Ben artık transferle çözülmesi gerektiğini düşünmüyorum. Okan Hoca'ya bak şu kesindir. Belki bir orta saha alınır bu takıma. Çünkü Berkan, Demirbay bunlar bizim aradığımız orta saha tipi değil ve hani artık birkaç yıldır takımda oldukları için bir orta saha şart. Ya da Efe'yi kazanacaksın. Ben olsam şu takıma belki bir tane forvet Icardi'den ötürü hani ya da potansiyelli genç. Onun dışında transfer yapmam. Bak transfere ihtiyacı var takımın. Evet. Çünkü yanlış hamleler yapıldığı için. Ama böyle 6 ayda bir takımda bu kadar para harcayamazsın. Bu kadar para harcadığın oyuncuları kazanacaksın. Okan Buruk eğer bu takımdan verim alacaksa oyuncu kazanmalı abi. Onu alayım bu gitsin. Yok olmadı bu gelsin. Böyle bir dünya yok. Okan Buruk çıkıp oyuncularla ilgili iletişimini, oyuncular üzerindeki hakimiyetini artık göstermesi gerekiyor. Ben açıkçası ne genç oyuncuların, ne altyapıdaki oyuncuların, ne de tecrübeli oyuncuların Okan Buruk'a güvendiğini düşünmüyorum. Çünkü Okan Buruk güven vermiyor abi. Nelsson 2 sene şampiyon yaptı. Geçen sene mecbur kalmasa belki yine oynatmayacaktı. Abi bu oyuncuyu kazanacaksın. Bir şekilde ona göre bir sistem kuracaksın. Yapacaksın. Yok onu göndereyim bu gelsin. Bak Nelsson'un ben satılmasından hani çok şey yani problem değil benim için. Niye? 7,5 milyona aldığımız oyuncu 2 sene şampiyon yapmış seni. Ben verimimi aldım ve şu anda 5'ten aşağıya satmazsın zaten en kötü. 2 milyona gitse 3 milyona gitse ben Nelsson için zarar demem yani. İşte bak bu tür durumlarda Okan Buruk o oyuncu uygun değil, bu oyuncu uygun değil. Hayır abi. Sen uyduracaksın. Hocalık budur. Yani senin onda birin kadar bütçeyle takım kuranlar işte Rangers, Olympiakos onlar çıkıyorlar. İlk 8'e giriyorlar. Nasıl giriyorlar? Yani çok mu uygun El Kaabi forvet oynamaya? Osimhen'den çok mu iyi yani?
Ya bu bütün Türk takımları için geçerli bir şey aslında. O yüzden ben transferin çözüm olduğunu düşünmüyorum. Ha, transfer çözüm değil ama yani Okan Buruk bu mantaliteyi bence değiştirmeyeceği için yine transfer yapılacak ve yapılacak transferler de yine gelen oyuncular iki kötü oynadıktan sonra tukaka ilan edilecek. Sene sonu biz baştan aynı yere döneceğiz. O yüzden ben transferin çözüm olduğunu düşünmüyorum yani.
Yani aslında dün akşam 3 Türk takımını izledik. Bence yavaş yavaş Avrupa futbolundan uzaklaşan ve o futbola uygun olmayan bir yapıya dönüşmüş Türk futbolu. Bence yani çok kötü oynuyoruz. Bütün takımlar olarak.
Abi yani bak, kötü oynamak okey, eziliyoruz. Yani bu şey değil artık. Hani kötü oynadık, başa baş oynadık. Biraz daha iyiydi takım. Mesela dün Ajax kötüydü abi. Kötü Ajax seni ezdi. İki tane gol attı. Kalesine doğru. Yani bir sürü şut çektin ama nereye gitti? Hepsi bireysel becerilerle, birilerinin işte Barış Alper'in yırtılmasıyla, Sara'nın denemesi, Osimhen'in denemesiyle. Böyle futbol olmaz. Yani Yunus Akgün oyunda, ya Okan Buruk'la ilgili bunu da eklemem lazım. Yunus Akgün oyunda 46'dan mı 47'de mi ne sakatlanıyor. Abi 60'ta çıktı oyundan ve 60'a kadar her pozisyonda ayağını çekti. Ürktü, ürkek oynadı. Sakındı kendini ve sekerek oynuyor. Baldırını tutuyor adam. Ya nasıl değiştirmiyorsun ya? Çıldırmamak elde değil. Yani dünkü Ali Ece çıldırması gibi ben de <laughs> çıldırma yaşayacaktım ekran başında. Adam seke seke oynuyor. 10-15 dakika eksik oynatıyorsun. Galatasaray'da bu oyuncu değişiklikleri niye abi bir türlü düzelmiyor? 2 senedir, 3 senedir Okan Buruk. Hep eleştirdiğimiz tek şey başından beri buydu. Hala da aynı ya. 10 dakikada yok işte Zaha'nın bilekliği çıkıyordu, bir kolyesini çıkarıyordu falan dediler o zaman. Abi şunu düzelt. Adamlarda oyuncu değişikliği yaşandı 10. dakikada mı ne? Adam dışarı çıkar çıkmaz öbürü girdi, ısınıyordu adam çünkü. Ya biz aldığın oyuncu da eler. Ha bir de 89'da Nelsson'u aldı. Bu bak oyuncuya hakarettir abi. Oyuncuyu aşağılamaktır. Oyuncuyu hor görmektir. Bu başka bir şey değildir. Nelsson'un 89'da oyuncu oyuna girecek oyuncu değil. Senin gole ihtiyacın varken Nelsson girmez abi oyuna. Nelsson'u başta alacaksın ya da Nelsson'la başlayacaksın. Bu kadar tukaka yapılacak oyuncu değil. Yani Okan Buruk dün akşam maç içi, maç öncesi, maç esnası ve maç sonrası bütün hamleleriyle Galatasaray taraftarının aklıyla dalga geçmiştir.
Kesinlikle. Yani umarız daha iyi şeyler izleriz önümüzdeki dönemlerde.
Yani abi mentalite değişmedikten sonra ben zor diye düşünüyorum. Çünkü hani artık o oyuncuya gelsin 15 milyon verelim, buna 20 milyon verelim. Böyle Türkiye böyle bir ülke değil, olamaz da, olmamalı da yani.
Kesinlikle Türkiye'nin gerçekleriyle uyuşmuyor şu an futbol takımlarının yaptıkları.
Asla uyuşmuyor.
Yani o paralara kendi içimizden İnanılmaz tesisleşmeler, inanılmaz oyuncular çıkar. 100 milyona yakın insan var.
Abi bir kere altyapı hocaları, antrenör eğitimi Türkiye'de bunların değişmesi lazım. Altyapılara gidiyorsun. Hepsi eski futbolcu. Yani <laughs> Sabri Sarıoğlu'nun yani U19, U17 milli takım hocalığı yaptığı yerde, Hakan Balta'nın Galatasaray U17'si U19 çalıştırdığı yerde ne bekliyorsun? Hakan Balta belki iyidir vesaire ama bunlar tamamen futbolcu olduğu için. Yani futboldan bir şekilde gelen ama kendisini antrenörlük kariyerine adamış bir sürü insan yok mu? Ya bulursun. İspanya, bak İspanya bu şekilde domine etti dünya futbolunu. 2006-2007'den itibaren o 2004 Dünya Kupası'nda fiyaskodan sonra dediler ki abi bizim bir şeyler yapmamız lazım. Neye yatırım yaptı biliyor musun? Altyapı vesaire değil. Antrenör eğitimine yatırım yaptı. Bizim antrenörleri görüyoruz abi işte.
Yani bence evet, profesyonellik Türkiye'de yok. Futbolcular da profesyonel lisans aldıktan sonra profesyonel olduklarını sanıyorlar ama bence hala birçok futbolcumuz, isim bile veririm, isim isim bile konuşurum. Bence profesyonel olamıyoruz. Hem hoca bazında hem oyuncu bazında başarısızlığı çok kolay başkalarının üzerine atabiliyoruz. Başarıları da çok çabuk sahipleniyoruz. Bence çok büyük bir problem bu.
Aynen öyle abi. Bir de şöyle bir şey var. UEFA mesela lisans eğitimlerine eski futbolcu değilsen başvuru yapamıyorsun. Online internetine girdiğin zaman sitesine futbolcu olman lazım. Bence UEFA'nın da bunu değiştirmesi lazım. Yani sen de ben de futbolla ilgileniyorsak zaten liyakat sistemi varsa ben geçerim. Mesela futbolcu geçebilir, ben geçemem. Benden iyi biliyorsa, değil mi? O yüzden o sistemin de değişmesi lazım bence.
Evet. O zaman yayınımızı burada bitirelim.
Abi videoyu burada bitirelim. Yani çok fazla konuşacak şey var. Otursan 2 saat konuşursun ama hani anlatamazsın ya. Öyle bir şey tamamen. O yüzden Galatasaray'la ilgili benim hani düzelme konusunda çok bir umudum yok açıkçası. Burada işte Yunus Akgün'ü, işte oyuncuyu vesaire yönetimi eleştiriyoruz zaten ama artık Okan Hoca'ya da eleştirmek lazım diye düşünüyorum. Sorular için teşekkür ediyorum Musa. Güzel bir video oldu. Videoyu kapatmadan önce hatırlatmamızı yapalım. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, beğendiyseniz WhatsApp gruplarınızda paylaşmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler şimdiden. Tekrar görüşmek üzere.